Videoya başlamadan önce size bir yatırımcıdan bahsetmek istiyorum. Devrim Eren, Olymp Trade sitesinde yatırımlar yapıp stratejilerini ve işe yarayan yöntemlerini takipçileriyle paylaşıyor. Ayrıca kendisi dünyayı gezerek hayatından da kareler paylaşmaktadır. Devrime katılmak için kanalına abone olabilirsiniz. Tüm linkleri aşağıda bırakıyorum arkadaşlar. Herkesi davet ediyoruz.
Madem metaller ametalleri sevmiyor, kezzap demiri eritiyor, zarar veriyor madem. Bunu denemeden öğrenemeyiz. Ee, egzozu döktüğüm videoda kalan kezzabı şimdi motora yağ koyduğumuz yerden içeri dökeceğim. Bunu siz sakın ve sakın denemeyin. Ee, çok tehlikeli ve riskli. Ee, ben tahmin, benim tahminimce yatakları saracağım. Ee, siz denemeyin arkadaşlar. Biz sadece merakımızı giderelim. Bakalım ne oluyor. Birlikte görelim. Haydi başlayalım.
Bakalım. Evet, arabamızın yine yağı eksilmiş. Bir çizgi yağımız var. Yaklaşık bir litreye yakın bir yağ eksiltmesi var. Şimdi bakın ne yapacağım. Ee, birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şurada bir benim bir bakın şöyle bir kezzabım var. Dünkü videolarımda hatırlayanlar bilir. Dünkü videomda bunu egzoza dökmüştüm. Şöyle gösterelim. Bu nitrik asit. Dünkü videoda egzoza dökmüştüm. Bana videonun başında okuduğunuz gibi arkadaşlar, metale dökersen metal G G falan diyenler var. Şimdi bakın ne yapacağım. Bu kezzabımız. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Buradan içeriye döküyoruz. Güzelce dökelim. Bakalım ne gibi bir ses var. Hiçbir ses yok. Kezzabı böyle döküyorsunuz arkadaşlar. Heh. Gördün mü? Bak kalanı da şöyle tekrardan bir yere dökeyim. Bak görüyor musun? Azıcık bir şey kaldı. Şimdi tekrar dök, kalanın hepsini dökelim buraya. Hmm. Tamam. Kezzabımız bitti. Şey de şuraya atayım. Şöyle orada kalsın. Bakalım yağ seviyemiz ne alemde. Aa bakın yağ seviyemde üç çizgi neredeyse tamamlanmış. Yani altı yüz gram falan herhalde koyduk. Yağ kapağımızı kapatalım. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Bakın yere döktüğüm kısımlar bu şekilde. Hadi biz arabamızı çalıştıralım.
Hoppa. Bakalım araba çalışınca nasıl bir şey olacak. Evet, kezzaplı olan kısımlar şu an sarıyor. Sesler geliyor. Arabanın rolantisi falan bayağı bir bozuldu. Evet arkadaşlar, yağ lambamız, mambamız, her şeyimiz yanıyor. Şu an yatak sarabiliriz. Allah, arabanın önünden duman çıkmaya başladı. Arabanın önünden duman çıkıyor. Eyvah. Yanıyoruz, bu sefer yanıyoruz. Aha. Evet, arabanın önünden dumanlar çıkmaya başladı. Oo. Oy oy oy. Bu sefer araba güm. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Yatakları sardık. Bu sefer yatağı sardık işte. Evet. Bu sefer başardık. Yataklara güle güle. Komple motor. Kezzap dökersek ne olur? Buyurun bu olur. Motoru nasıl kucağa alırsınız? Almak istiyorsanız. Buyurun bu şekilde alıyorsunuz. Uh, bebeğim. Kör duman oldu garaj. <laughs> Yanıyoruz şu an. Kanka bir de böyle çekeyim. Ee, bu sefer motoru yedik. <laughs> Ya, al, yarım kilo kezzap döktüm. Bitirdik. Motoru yedik bu sefer. Dur bakalım bir daha çalıştıralım. Çalışacak mı? <laughs> Yağ lambası, yağ lambası sönüyor ama çalışıyor araba ya. Niye böyle yapıyor? Ha, dumanlar yine çıkmaya başladı. Evet. Dumanlar yükseliyor. Yataklara elveda. Üf, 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 üf. Yoğun duman altında <laughs> bir videoyu daha bitirdik arkadaşlar. Bu sefer motor iptal. Boğulmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bakın bura egzantrik millerini görüyor musunuz? Ne hale geldi?
Only you can make All this world seem right.
Ee, şimdi bu egzantrik milleri, yani yatak sardı diye tahmin ediyorum araba ama hatta tahmin değil de şöyle bir baktığımızda bakın egzantrik millerini e, bayağı bir kavurmuş arkadaşlar. E, benim tahminimce yatakları da kavurdu. Alt taraftaki krankı da kavurdu. Her tarafı kavurdu bu. E, yağın dolaştığı, kezzabın dolaştığı her yeri mahvetti. E, zaten arabanın çalışmasından da, yani sesinden de e, anlamıştık yani. Zaten araba çalışırken tak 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 çıt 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 diye devamlı sesler gelmeye başlamıştı. E, egzantrik milleri mahvolmuş arkadaşlar, bakın. Oo, alt taraflar, fincanların olduğu yerleri falan. Uuu, bakın yani yatakların bağlı olduğu vidalar bile mahvolmuş. E, her tarafı tamamen doğramış arkadaşlar. E, demek ki ne oluyormuş? Bu videodan da anladığımız gibi e, kezzap dökersek motoru mahvediyormuşuz. Onu anladım. Evet arkadaşlar, sonuç boktan. Zaten arabadan dumanlar çıktı. Yani yağ mağı her tarafı alev, ya, alev şeklinde ısıttı. Motordan dumanlar çıkmaya başladı. Dumanlar çıktıktan sonra zaten her tarafı e, iptal oldu. Benim tahminimce yüzde bir milyon pistonlar, mistonlar, sekmanlar, yataklar, mataklar hepsi gitti. E, bu videodan sonra yüzde bir milyon ben e, bu arabaya motor yapacağım arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımız motor yapma videoları olacak. E, komple arabanın motorunu açacağız. Her tarafı kavurmuş arkadaşlar. Sadece üstten egzantriklere baktığımız anda bile anlaşılıyordu bu durum. Dediğim gibi bundan sonraki videolar komple motor yapma videosu olacak arkadaşlar. Öyle gibi gözüküyor. E, ilk etapta bir yağını değiştirmek istiyorum. Ben bu arabanın yağını salacağım. Gidip bir yağ alayım geleyim. Bundan sonraki videoda bakalım arabamız e, yağ değişiminde nasıl bir tepki verecek. Tekrardan çalışacak mı? Tekrardan dumanlar çıkacak mı? E, ne bileyim sesler falan gelecek mi? Hepsini birlikte göreceğiz. Evet, göreceğiz. Hayırlı işler. Bol güneşler. Yağ lambası şu an söndü. Kafasına göre takılıyor. Evet, yağ lambamız yine yandı. Ya müşür bozuldu ya da pompa gitti. Evet, yağ lambamız yandı. Devam ettirirsek kötü olacak. Arabayı stop ediyoruz. İyice daha da kötü olmadan arabayı stop etmek zorundayım. Tekrardan bir marş yapacağız şimdi yine. Evet, fan da devreye girdi. Bakın, camı açayım.
Sesi duyuyor musunuz? Arabanın fanı da devreye girdi. E, fanın devreye girme sebebi motor çok fazla ısındığı için devreye giriyor. Yani kendini korumaya alıyor. E, o yüzden de bakın yağ müşürü de arıza gösteriyor. Şu an motoru korumaya aldı beyin. Hayır, söndü. Yandı. Yanıp sönüyor, yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Ee, dediğim gibi ya yağ müşürü ya da yağ pompamız gitti. Zaten komple motora girecek gibi gözüküyor bu şimdi.
Only you can make all this world.